Sanat kitaba girdi. Kaderin Kırmızı İpi, arkadaşım Yasemin Candemir'in ilk çıkardığı kitap. Bir cinayet romanı ve ben bunun için ona özel ayraçlar tasarımladım. E, tamamen cinayet e, romanlarına has, güzel. E, bildiğim kadarıyla ilk çalışma, yani en azından benim bildiğim kadarıyla. Hepsi birbirinden farklı. E, cinayet romanına uygun, e, güzel çalışmalar oldu. <clears throat> E, sağ olsun kendisi de çok beğendi, keyifle kullandı. E, tamamen e, bir an aklıma gelen bir şeydi aslında. Kitabı için bir hediye yapmak istedim, bir tablo yapabilirdim. Fakat sonra kitap dendiğinde ayraç çok önemlidir. E, ve resim yapabildiğim için, bunu da çok keyifle yaptığım için aslında dediğin gibi e, sanatı ayraçlara taşımış olduk. Güzel oldu. Çok keyifli bir çalışmaydı dediğim gibi. E, o da keyifle e, kullandı sağ olsun. E, bu ayraçlarımızın hikayesi tamamen e, cinayet romanıyla başlayan e, ve tamamen doğaçlama. Yani o an içimden ne geldiyse hiç düşünmeden, çizmeden, e, direkt boyayarak e, yaptığım ayraçlar e, çok güzel. Bence düşünüldüğü kadar kolay olmamalı. Evet, yapılan hazır ayraçlar var fakat e, benim bu tasarladığım ayraçlar e, neredeyse her e, on beş yirmi sayfada bir e, hikayenin içinden bir şeyler e, var. <clears throat> Tabii ki çok kolay değil. E, aslında basit gibi düşünülür. İşte fırça darbeleri, boya darbeleri. E, ama aslında romanı içselleştirmeden çok kolayca ortaya çıkan şeyler değil. Ama kitapla birleşmesi çok güzel oldu. Çok keyifli oldu. E, dediğim gibi her ayracın bir hikayesi var. O yüzden bütün ayraçlar birbirinden çok farklı. E, güzel bir çalışma. E, ve e, kitap ve bir cinayet romanı bu. İçinde doğal olarak e, cinayeti anlatan resimler olmaz. Fakat e, ayraçlara baktığınızda e, hikayenin gidişatını aşağı yukarı görebileceğinizi düşünüyorum. E, tabii ki e, sadece boyalardan oluşan bir şey değil bu ayraç. E, tamamen aslında hikayeye uygun, hikayeyle özleşmiş. Özellikle yazar arkadaşımla çok özleşmiş. Çünkü Yasemin çok yönlü bir e, gazeteci ve yazar.
Her ayracın birbirinden farklı olmasının sebebi, bu biraz da Yasemin'in karakterini de anlatıyor aslında. Çünkü romanın da gidişatı böyle. O yüzden ayraç yapmak benim için çok keyifli oldu.
Tamam.